Merhaba dostum, bu videoyu biraz daha iyi hissetmen için hazırladım. Kim olduğunu bilmesem de bir şey biliyorum ki, o da bir şeyler başarmak istemen. Kolay değil. Hayatını değiştirmek çok zor. Hayatındaki sorunlardan bahsediyorum. Senin için ne olduğunu bilmiyorum ama bu sorunu göz ardı edemeyiz. Sadece bir gün uyanacaksın ve artık orada olmayacaksın. Sana kişisel deneyimlerinle başa çıkmanı söylüyorum. Ertelediğin gerçekle yüzleş. Yıllardır o ertelediğin hayalini gerçekleştirmek için artık adım atma vaktin geldi. Başarısızlık korkusu seni her geçen gün daha kötü yapacak ve geri dönüşü olmayan hasarlar verecek. Büyüme devam et, kendini geliştirmeye odaklan. Hayat konusunda daha ciddi olduğunda başarıya ulaşacaksın. Kendine inanmadığın için, başkalarının görüşlerini önemsediğin için şu an bu durumdasın. Kendi geleceğini kurabilmen için kendi kararlarını kendin vermelisin. Bazı durumlar olacak, seni için çok zor bir süreç olacak. Ancak bu durum kendin hakkında bazı şeyler keşfetmene yardımcı olacak. Bu yüzden gelecekte noktaların bir şekilde birleşeceğine inanman gerekiyor. Bir şeye güvenmelisin. Cesaretine, kaderine, hayatına, talihe, herhangi bir şeye. Çünkü gelecekte bir şeye inanmak, sana kalbinin sesini dinlemene yardımcı olur. Bu inanç, senin hiçbir zaman yarı yolda bırakmaz. Hatta hayatını tamamen değiştirir. Zamanın kısıtlı, bu yüzden başkalarının hayatını yaşayarak onu harcama. Ve başkalarının düşüncelerine takılma. Başka insanların fikirlerinin, sesinin, kalbinin sesini duymanı engellemesine izin verme. Neyi istediğini bulmak zorundasın. Bu ilişkiler için geçerli olduğu kadar işin için de geçerli. İşin hayatının büyük bir kısmını kaplayacak ve gerçek anlamda tatmin olmanın tek yolu, yaptığın işin harika bir iş olduğuna inanmak. Ve harika bir iş yapmanın tek yolu, yaptığın işi sevmekten geçer. Henüz bunu bulamadıysan aramaya devam et. Yanılma. Kalbinin sesi ve sezgilerinle ilerlemen için cesarete sahip olmalısın. Hayatında inişlere ve çıkışlara maruz kalacaksın. Çoğu insan kendisinden çok kolay vazgeçer. İnsan ruhunun güçlü olduğunu biliyor musun? Her şey yolunda giderken pozitif olmak kolaydır. Asıl mesele zihinsel, duygusal ve ruhsal olarak büyümek. Yere serildiğinde bile bunu yapmak cesaret ister. Yeniden başlamak. Korku hayalleri öldürür. Korku umudu öldürür. Kendi içinde yapabileceğine inandığın şeyleri yapmaktan seni alıkoyar, şu anda hedefine ilerleyemiyorsun çünkü hepsi duygularından kaynaklanıyor. Hayallerini bastırmaya devam edebilirsin. Altı ay boyunca, bir yıl boyunca. Ama bir gün, bir gün bastırmaya devam ettiğin için artık gücün kalmayacak.
Ne kadar zaman alacağını bilmiyorum. Duyguların seni kontrol etmesine izin verme. Kolay olmayacak değişim istediğinde kolay olmayacak. Kolay olsa herkes yapardı. Ama eğer ciddiysen başaracaksın. Burada kontrol sende. Seni kimsenin yıkmasına izin vermeyeceksin. Seni kimsenin yok etmesine izin vermeyeceksin. Geri geliyorsun ve eskisinden daha güçlü ve daha iyi olacaksın. Bunun için ayaktasın. Bunun için yaşıyorsun. Hayallerin için ayaktasın, kendin için ayaktasın, sağlığın için ayaktasın. Hayatının bütün sorumluluğunu al. Nerede olduğunu kabul etmek ve sorumluluğunu almak, seni gitmek isteyeceğin yere götürecek. Her gününü son günün gibi yaşamaya karar vermelisin. Hayatını tutkuyla yaşa. Biraz da yönlendirmeyle kendini geliştirmeye karar ver. Hayatının son bölümü henüz yazılmadı ve dün ne olduğu önemli değil. Sana ne olduğu önemli değil. Önemli olan, bu konuda ne yapacaksın? Bu yıl hayalini gerçeğe dönüştüreceksin. Bunun hakkında daha fazla konuşma, yapabilirsin. Azim, herkes için önemli bir şeydir. Vazgeçme, pes etme. Her şeyin bir cevabı vardır. Hayatta bir fırsatın vardır, tek şansın. Bunu iyi değerlendirmelisin. Şimdi hayallerin için bir şeyler yapman lazım. Yarın değil, diğer gün değil, diğer ay değil. Şimdi, bunu şimdi yapman gerekiyor. Seni küçük düşüren herkesi, sana inanmayan herkesi yanıltman gerekiyor. Yapman gereken ise onu yapmalısın. Her düştüğünde ayağa kalk. İstediğinizi elde etmek mümkündür. Eğer istiyorsan harekete geçmen gerekiyor. Denemeye istekli olmalısın. Başarısız olmaya ve başarılı olmaya istekli olmalısın. Bu zor, evet zor. Ve buna değer. Bir eylem planın olması gereklidir. Bu senin dayanıklı olman, buna bağlı kalman, vizyonun var. Yaratıcı ve amansız olmanız ve tekrar tekrar devam etmeniz ve bunun gerçekleşmesi için kişisel sorumluluğu üstlenmeniz gereken kişi sizsiniz. Kolay bir seçenek değil. Sen kazanana kadar bitmez.